3 gündür dağda.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaklaşık 30 metre yükseklikte kalan bir keçi Akut Mersin ekibi tarafından 5 saat süren operasyonla kurtarıldı. İp yardımıyla bulunduğu yerden güçlükle çıkartılan keçi sahibine teslim edildi. Edinilen bilgiye göre Kadirli ilçesi Kösepınar mevkiinde Abdullah Kertmen keçilerini otlatmaya çıkardı. Bir süre sonra keçilerden birisinin yaklaşık 200 metrelik dik kayalığın yaklaşık 30 metresinde olduğunu gördü. Keçinin kendi kendine ineceğini düşünen Kertmen uzun süre bekledikten sonra keçinin kayalıklarda mahsur kaldığını düşündü. Dik kayalıklarda öylece 3 gün boyunca mahsur kalan keçinin inmeyeceğine kanaat getiren Abdullah Kertmen, Akut'tan yardım istedi. 14 Mart Pazar günü sabah saatlerinde yola çıkan Akut Mersin ekibi keçilerin bulunduğu bölgeye ulaştı. 6 kişilik ekiple çalışmalara başlayan Akut ekibi hazırlıklarını tamamladıktan sonra kayalıklardan aşağıya indi. 5 saat süren operasyon sonunda bulunduğu yerden çıkartılan keçi Abdullah Kertmen'e teslim edildi. Keçileri için Akut'tan yardım istediğini söyleyen Kertmen, "Geldiler, keçimi bulunduğu yerden kurtardılar. Hepsine teşekkür ediyorum" dedi.
Akut'tan yardım istedim. Ve geldiler, şu anda kurtardılar. Hepsinin ellerine sağlık.